Afyonkarahisar'da bir çiğ köftecide 23 Şubat'ta yaşanan olayda sipariş ettiği çiğ köftenin acılı olduğunu ileri süren müşteri, iş yeri çalışanı Yılmaz Koç'u darp etmiş, darp anı güvenlik kamerasına yansımıştı.
Tamam mı? Bak acısı acılı.
Türkiye'de çiğ köfte denince akla gelen ilk isimlerden olan çiğ köfte dükkanı sahibi Ömer Usta yaptığı açıklamada olayı kınadıklarını ifade etti ve o kardeşimizin yanındayız mesajı verdi.
Ya şimdi değerli kardeşimize geçmiş olsun öncelikle. Bu tür vakalar aslında bütün sektör yaşıyor. Bu kardeşimize denk geldi, bir talihsizlik oldu. Biz Çiğ Köfte Dükkanı Ömer Usta olarak kardeşimizi destekliyoruz. Bu tür durumları kınıyoruz, lanetliyoruz. Yaşanmamasını diliyoruz. Çünkü şu süreçte de biliyorsun pandemiden dolayı insanlar evde. İş başında olan insanlarsa durumu nedir? İşte bir ekmek parası için gecesini gündüzünü katıyor. Zaten uzun bir saat de yok, bir zaman da yok. Bu süreçte bu yaşanmıştır. Keşke yaşanmasaydı. Biz üzüldük bizzat biz üzüldük. Üzüntümüzü dile getiriyoruz sizlerin vasıtasıyla. Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Çiğ Köfte Dükkanı Ömer Usta olarak da kardeşimizin arkasındayız.
Ömer Usta, şunu soralım bir de. Yani oradaki o çalışanın, o darpa maruz kalan o kardeşimizin sabrı gerçekten takdire şayan, tüm Türkiye'de destekledi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de çalışanlarınıza yer yer bu tarz tavsiyelerde daha sabırlı olmanız gerektiği noktasında tavsiyelerde bulunuyor musunuz?
Ya ben takdir ettim çünkü şöyle bir durum var. Netice itibariyle biz insanız. Reflekslerimiz ani olabilir. Ama esnaf olarak bizim çok sakin olmamız lazım. Bu kardeşimiz o gün o esnaflığı göstermiştir. Kendisini takdir ediyoruz.